Merhaba, benim adım Süleyman Akay, Potansiyelimin kurucusuyum. 2011 yılından beri online eğitimler yapıyorum. 2011 yılından beri online koçlar yetiştiriyorum. Normalde 60 saatlik hatta 120 saatlik eğitimlerle tamamen uygulamalı profesyonel koçlar yetiştiriyorum. Bu alanda en fazla deneyime sahip kişi olduğumu düşünüyorum. 20.000 saatin üzerinde koçluk eğitimi verdim ve 20.000 saatin üzerinde de koçluk yaptım. Bu temel koçluk programı neyi içeriyor? Kısaca onu anlatmaya çalışacağım. Koçluk hakkında çok fazla bilgi var ve çok fazla bilgi kirliliği var. Bir konuda biliyorsanız ne kadar çok bilgi varsa o kadar bilgi kirliliği de var. Günümüzde bu doğru bilgileri alabilmek oldukça önem kazandı. Aslında biz buna ne diyoruz? Okur yazarlık diyoruz. İşte sosyal medya okur yazarlığı. Ben buna kişisel gelişim okur yazarlığı diyebilirim. Bu eğitimde gerçek koçluğun ne olduğunu öğreneceksiniz. Büyük ihtimalle bildiğinizi zannediyorsunuz. Ve çünkü benim eğitimlerime gelen herkesin %99 koçluğu bildiğini zannettiğini görüyorum. Ama maalesef koçluk bilinmiyor. Ben de bilmiyormuşum. İlk koç karşısına oturduktan sonra koçluğu öğrendim. Ve bir seans bana en az 8 sene kazandırdı. Büyük ihtimalle sizlere de kazandıracağı çok şey var. Bu eğitimde gerçek koçluğu görebilmeniz için içinizden birine canlı koçluk uygulaması yapacağım. Bu konuda çok zor olduğunu düşündüğünüz bir konu üzerine çalışmak istiyorum. Bu bir sigara olabilir, sigara bağımlısı bırakamayacağını düşünen ama bırakmak isteyen birisi olabilir. Hemen bir canlı yayında bir seansta bu kişinin nasıl sigara bıraktığını göreceksiniz. Büyük ihtimalle bıraktıracağız. Bir günde bıraktıramazsak da ikinci günde mutlaka bıraktırabileceğimizi düşünüyorum. Ya da bırakma kararını alabileceğini düşünüyorum. Ve bu sayede de koçluğun aslında ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Bunun yanında koçluğu hayatınıza nasıl alabileceğinizi göreceksiniz. Ve koçluğu hayatınıza aldığınız zaman neler kazanacağınızı, zamanı nasıl değerlendirebileceğinizi ve nasıl daha başarılı olabileceğinizi, mutlu olabileceğinizi göreceksiniz. Bunun dışında da eğitimin son gününde sizler için harika bir programım var. Bu tamamen kendi geliştirdiğim bir yöntem, stres yönetimiyle ilgili bir yöntem. İçinizde stresli sorun yaşamayan mutlaka yoktur diye düşünüyorum. Hepimiz stresle ilgili sorunlar yaşarız. Ve bunu daha ileri seviyelere getirip kaygı bozukluğu gibi, panik atak gibi rahatsızlık haline getirmiş arkadaşlarımız da olabilir. Bununla ilgili harikulade bir formül geliştirdim ve bu formül her seferinde işe yarıyor. Bu formülü uyguladığınız zaman stresi çok kolay yönetebiliyorsunuz. Hatta panik atak bir daha olmuyorsunuz, kaygı bozukluğu yaşamıyorsunuz. Bu yöntemi öğreteceğim gibi bu yöntemi profesyonel olarak başkalarının üzerinde uygulamayı da öğreteceğim. Nasıl uygulayacağınızı da öğreteceğim. O yüzden bu eğitimde Çok şey öğreneceksiniz. Lütfen bahaneleri bırakın. Sadece ve sadece bir yemek fiyatına olan, yani 100 liraya olan bu eğitime kaydolun. 5 Nisan'da görüşmek üzere. Sevgiler.